Onlar şunu yaptılar, biz de şunu yapalım mülahazasına girdiğiniz zaman hafizan Allah, aynı hatayı siz de irtikap etmiş olursunuz. Onlar size karşı bir hata yaptıklarından dolayı Allah onlara hesap sorar. Fakat onlar size karşı bir hata yaptıklarından dolayı biz de onlara karşı aynı hatayı irtikap edelim. Denge olsun, mukabelede bulunmuş olalım. Allah bize sormaz. Hayır, Allah sorar size onu. Zulmedildiğiniz zaman bile zulmetmeye kalkarsanız Allah onu size sorar. İşkenceye maruz kaldığınız zaman işkence ederseniz Allah onu size sorar. Bir çarkı, bir düzeni bozdukları zaman kalkar siz de başkalarının çarkını, düzenini bozarsanız Allah onu size sorar. Niye bunu yaptınız? Niye insanca davranmadınız? Niye Hz. Muhammed Mustafa gibi davranmadınız sallallahu aleyhi ve sellem der. Allah sorar bunu. Bu açıdan o şeytani yol ve yöntemin bir yönüyle belki bizi de bir kısım yanlışlıklara sevk etmesi meselesi söz konusudur. Çok temkinli olmak lazım. Kıskanca karşı kıskançlık duygusuna girmemek, hasetçiye karşı haset duygusuna girmemek lazım. Hazımsızlıklar karşısında hazımsızlığa girmemek lazım. Belki hazım sistemini bir kat daha artırarak, gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa, ikisi de cana sefa, lütfun da hoş, kahrın da hoş deyip her şeyi Allah'tan bilmek, engin sineyle hiçbir şey olmamış gibi davranmak. Yalnız hareketi, hamleyi, gayreti durdurmadan Allah'ın izni inayetiyle alternatif yollar, yöntemler oluşturarak yoluna devam etme. Onlarla uğraşmaya kalkarsanız bir yerde yolda takılır kalırsınız. Zamanı israf etmiş olursunuz. Hiç uğraşmadan alternatif yollar ve yöntemler oluşturarak yolunuza devam edeceksiniz. Evinizi kapadıkları zaman yurt açacaksınız. Yurtlarınızı kapadıkları zaman ev yapacaksınız. Okulunuzu kapadıkları zaman üniversite yapacaksınız. Üniversitenizi kapadıkları zaman 10 tane okul açacaksınız. Hiç durmadan yürüyeceksiniz. Hafizan Allah, durup başkalarıyla meşgul olmaya kalktığınız zaman zamanı beyhude kullanmış olacaksınız. İsraf etmiş olacaksınız. Zamanı israf etmenin hesabını da Allah sorar yine. Ha onlara da soracak. Beni alakadar etmez o. Elimden gelirse onların da zamanı israf etmemeleri istikametinde kavli leyyinle ikaz ederim. Fakat yine de sözüm, düşüncem, tavrım tepkiye sebebiyet veriyorsa yutkunur dururum. Evet. Müslümanlık bu kanaat zannımca.